Merhabalar herkese. Şimdi geçen e, hafta amatör bir çekim yaptık. Bu hafta daha iyi bir çekim olacak. E, Mustafa Balıkçı da buna yardımcı olacak. Videolarımızı ayarlayan arkadaşımız. Şimdi taşımız geldi, kumumuz geldi. Dereden getirdik. Çimentomuzu da bugün getirdik. Şu köşeye dizdik. E, şimdi artık temelin betonunu atmaya başlayacağız. Anam orada e, çapa yapıyor, arık yapıyor. Bir şeyler ekecek galiba. Ee, burada yıldız var. Evet. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Kolay gelsin bize.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Beton atıyoruz falan filan.
He. Anlat Hamza Baba.
Ya işte böyle zeytin ağacının içinde bir yanda ateş, bir yanda temel, bir yanda beton, hepsi bir arada.
Onur oraları çekme
Evet.
İşte
Beton. Temel. Ateş. Kamp var. İnşaat var. Tarım var. Ne ararsanız var.
Sen niye reklamcı olmadın çocuk?
Ha? Reklam bizim işimiz.
Şovmen.
Reklam bizim işimiz.
Reklam, şovmen işte ikisi aynı.
Başladık işte yavaştan reklamcılığa da başladık. <laughs> Sen ne gülüyorsun?
Anladım.
adam şeyi görmedin mi?
Utandın mı?
Bankacıymış adam, çıkmış şey yapıyor.
Ne anlatayım? Küçük deniz yıldızı yuvaya döndün mü? Dalga sesleriyle şimdi mutlu oldun mu? Azıcık üşüdük ve ateş yaktık.
Mola. Tahinli ekmek, zeytin, kek, ıslak kek.
Niye şeyini tutun reçelimi söylüyor?
Ve ben.
Gel gel artık gel.
Paydos. Bu haftalık bu kadar. Bir kenar, diğer kenar, iki kenarı bitirdik temelini. Haftaya yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.